Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayar hızlandırma yollarını işleyeceğiz. Arkadaşlar, bilgisayarım yavaş diyorsanız ya da bildiğiniz başka bir yöntem varsa yorumda bana bildirin. Bir dahaki videomda çekeceğim ve size atacağım arkadaşlar. İlk başta burada olan disk temizlemeyi açacağız. Ya ben yaptığım için daha uğraşmak istemiyorum. Size anlatayım bakalım. Açacaksınız, orada kendi kendine böyle bir 10 dakika falan bekleyeceksin. Orada bir kutucuk gelecek. Sizde bazıları tikli olmayabilir. Hepsini tikleyerek şey yapın. Orada tamamı deyin. Orada size uyarı verecek. Ona da tamam deyin ve bekleyin. O temizledikten sonra arkadaşlar çalıştır. Çalıştır, gördüğünüz gibi çalıştır. Prefetch. Prefetch CH diye yazılıyor. Yazılışlarında yazamazsanız veririm ben size. Gördüğünüz gibi burada bir sürü dosya var. Evet, bunları DLT silelim hepsini. Gördüğünüz gibi sildi. Sonra yeniden çalış. Bir dakika arkadaşlar, özür diliyorum. Çalıştır diyoruz. Buraya yüzde işareti, temp yüzde işareti. Bir dakika ya, yanlış oldu. Bir dakika. Temp yüzde işareti yazılışları vereceğim. Burada gördüğünüz gibi burada da bir sürü var. CTRL A D, bunları da sileceğiz. Bazılarını silmeyecektir. Bunu tümel atla diyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi iki tane silmedi. Bunlar neymiş? Hiçbir şey. Bunlar da boş. Ondan sonra arkadaşlar bunu boşaltın. Ondan sonra arkadaşlar linkte verdiğim 360 Total Security gördüğünüz gibi bende var. Yani güvenilirdir. Bir dakika. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu 360 Total Security. Bu da Ccleaner diye bir programımız var, biliyorsunuzdur. Onu indirin. Ondan bir taratın, göreceksiniz arkadaşlar. Lütfen abone olun. Hani abone olmayana hakkımı helal etmiyorum bilgisayar hızlanmışsa. Hadi herkese buradan güle güle arkadaşlar. İyi günler.